İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım bir terazi burcuna bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 27 Nisan Perşembe günü 2023. Bakalım neler çıkacak teraziler sizin için. Şöyle fincanınızın içini yakından görün. Bu aralar birazcık boynunuz bükük, size söyleyeyim. Canınız sıkkın. Kendi kendinizin içinizi karartmışsınız. Bir yandan maddiyatınız yükseliyor, bir yandan sağlığınız gidiyor. Sağlığınızı düzeltiyorsunuz, maddiyatınız düşüyor. Hepsini bir arada toparlamak için şöyle bir 15-20 gün geçtikten sonra huzurunuz da, maddiyatınız da, her şeyiniz süper olacak. Çok güzel olacak. Bakın burada bir duygusallaşmışsınız, bir gözyaşınız var. Kendinize hiç dikkat etmiyorsunuz. Hem sağlık olarak hem de özen göstermiyorsunuz. Biraz kendinizi salmış gibi gördüm. Birileri de size sistem yapıyor. Hani gelmedin, gitmedin, görüşemedik. Bunun gibi bir sistemler var etrafınızda ama deli gibi biriniz çok çalışıyorsunuz. Çevrenizdekilere de bilinçli olarak da zaman ayırmıyorsunuz. İlk önce kariyer, para diye. Yani bunlar siz aşağıya doğru indiğiniz zaman maddi yönden zaten yanınızda yok oluyorlar. Olmuyorlar da zaten. Güçlüyseniz herkes var dibinizde. Güçlü değilseniz zaten herkes yok olup gidiyor etrafınızdan. Burada bir tane geyik çıkmış. Aslında geyiğin üstünde toplu para çıkmış. Bir muradınıza kavuşacaksınız mücadelenizden sonra. Ama birinizinki 2-3 ayı sürecek. Birinizinki bir ayda düze çıkacaksınız. Bir şeyden kurtulduğunuza çok seviniyorsunuz. Yani ya bir işten vazgeçtiniz, ya işiniz gücünüz batma olayına geldi, ya icraya düştünüz ama bundan kurtulduğuna şükredeceksiniz. Gözünüz yollarda, gözünüz birilerini arıyor sizin. Siz birisinden elektrik almışsınız, hoşlantı olmuş ya da aranızda bir şeyler geçmiş ama şu an ayrısınız, görüşmüyorsunuz ya da siz aramıyorsunuz ama gözü sizin üstünüzde, hiç unutmuş değil. Birikim yapıyorsunuz. Biriniz de burada birikim yapmaya devam edeceksiniz. Ama bunaltı gelmiş içinize. Yani biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz ama şu kadarcık. Yani şöyle bir kazandığınız paralar da çok fazla ama yukarı doğru gitmiyor. Ama akıllı bir yatırımlar yapıyorsunuz. Biriktiriyorsunuz ama Akıllı yatırımlar yapıyorsunuz. Büyük büyük bir önünüzde bir bina var. Bu bina ya sizin olacak komple kökten ya da bir miraslık bir olay da olabilir bu. Yani size kalacak da olabilir. Netleşmesi için de bir ay, kısa bir süre. Kısa bir sürenin içinde ya da bunun tapusunu siz alacaksınız. Size söyleyeyim. Tamamen birinizin de umutları kesilmiş. Arıyorsunuz. Bir aramışsınız, iki aramışsınız. Karşı taraftan bir arama yok. O karşı tarafın ailesi onu engelliyor. Sanki onunla görüşürsen, barışırsan seni reddederiz demişler gibi. Çok fedakarlıklar yapmışsınız ama sizin yaptığınız fedakarlıkların dörtte birini bile görmemişsiniz, size söyleyeyim. Kalabalık bir yere davet edileceksiniz. Her kişiyi de kafanız almıyor. Sadece sizin davet edeceğiniz kişiler var. Birazcık durumunuz iyi olduktan sonra ondan sonra hoş sohbet, muhabbet etmeyi düşünüyorsunuz. Önünüzde düğün, hem düğün hem nişan var. Ya da hem sünnet hem nişan, düğün. Yani çift, yani şu bir yılın içinde iki tane bir topluluğunuz olacak sizin. Tutup tutup sarılacağınız bir kişi var. Bir özlem duyduğunuz bir kişi de var. Kime böyle meslek olarak da yardımcı olsanız da işe girmesine veya işi öğretme konusunda da yaptığınız bütün güzelliklerin hepsini kulak arkasına olmuş. O sizin gelmiş tepenize oturmuş. Ondan da nankörlük görmüşsünüz. Yani sizi hiçe saymaya başlamış. Yanınızda çalıştırmak istemiyorsunuz kimseyi. Ortaklık şeyini yemişsiniz. Hani tokadını yemişsiniz. Ortaklık tokadını yemişsiniz. Ortak işlere girmeyeceksiniz. Çünkü canınız yanmış. Ortak olarak siz parayı yatıran olmuşsunuz. Aldanan, öbürkü taraf kazanan olmuş. Bu yüzden ortak işten uzak duracaksınız. Canınız yanmış. Araba değiştirme gibi bir olayınız var. Büyük bir ihtimal arabayı değiştireceksiniz. Zaman kolluyorsunuz. Ama bir kere birisinden vazgeçerseniz bir daha geri dönmeyeceksiniz. Bu da karşınızdakine de hissettirmişsiniz zaten. Artık ayrıl barış, ayrıl barış, sevgi de bitmiş. Saygıdan dolayı oturuyorsunuz olduğunuz yerde. Ama o yüzden sizi kaybetmek istemiyor. Alttan aldırmasını da iyi biliyor aslında. Siz çekip gittiğiniz anda kapıyı tamamen kapatıp gideceksiniz. Bakın koşar adımlarla olmuş. Yani sizi kaybetmemek için, onda menfaatleri olduğu için sizden. <clears throat> Çok istediğiniz bir yer var. Sizin almak istediğiniz. Bunları da teker teker sıraya koymuşsunuz aslında. Cebinizde paranız hazır.
Ama bazı inanmayanlar da var. Sizin hani param var ben sonra yatırım yapacağım dediğiniz anda da size inanmayanlar da var kazancınıza, ama kimseye de ne kadar olduğunu da söylemiyorsunuz aslında. Bir size iş bağlayacak bir kişi var. Onu size söyleyeyim. Erkek izleyicilerim. Size iş bağlayacak bir kişi var. Ama buradan da sanki böyle bir para alacak. Hani komisyon mu denir nedir, ne denir ona? Bir komisyon gibi bir şey alacak. Tamam diyeceksiniz yani bana iş bağla al. Yeter ki al gibilerinden. Hiç boşta durdurtmayacak bu kişi sizi. Sizin için çırpınacak çünkü kendine de iş kapısı açmış olacak. Ağır giden bir işleriniz var. Kaplumbağa çıkmış ağır ağır gidiyor ama biriniz de kendi böyle memleketinize bir şato gibi bir ev diktiriyorsunuz. İnşaat başlamış gibi sanki ya da başlamak üzere gibi. Burası sizin ara ara gideceğiniz yer olacak. Çok güzel hayalleriniz var. Ama inanıyorsunuz da inanmak zaten başarmanın tamamını getirir. Mutlaka başarırsınız. Hırsınız da çok fazla. İlk önce kariyere önem veriyorsunuz. Aşk nasıl olsa gelir diye. İki kere aşık olmuşsunuz. Bir daha da aşık olmazsınız size söyleyeyim. Eşiniz ya da sevdiğinize bilmiyorum. İki kere hayatta şu yaşınıza kadar iki kere aşık olmuşsunuz. Üçüncü kişi yok. Şıp sevdi değilsiniz siz. Bakın birinin maskesinin düştüğünü göreceksiniz. Çok böyle takip altına almıyorsunuz. Yapan Allah'tan bulsun deyip geçiyorsunuz ama bakın ya bir mesaj yakalayacaksınız ya da sizin bir paralarınızda bir eksilme olacak. Burada bir maskesinin düştüğünü göreceksiniz. Ona iyi bir ders vereceksiniz. Yani kötü anlamda değil tabii ki, terk etme gibi ya da sizi kaybettiğini artık bilecek yani. Hinayetlik yapan hinayetlik bulur gibilerinden bir düşünceniz var. Ama hiç kimseye karşı iyi niyetli olmayacaksınız. Kendinizi kullandırmayacaksınız. Çünkü nankör insanlar çok fazla etrafınızda. Evet, deli, deli gibi sevdiğiniz bir kişi var. Onu kaybetmeye de hiç niyetiniz yok. Çünkü bu insandan da kötü bir şey görmemişsiniz. Şu an çok güzel aranızda bir arkadaşlık var. Sevgili olayı var. Ciddileşecek bir olay var. Ama köklü bir aileye gelin gideceksiniz siz, size söyleyeyim. Çok rahat edeceksiniz. Ayaklarınızda mı bir kemik ağrılarınız var sizin? Ayaklarınızda mı, sırtınızda mı, belinizde mi? Kemik ağrılarınız çok fazla. Sürekli size bir duygusal yaklaşan ve sitem yapan bir kişi var. Size gelmek istiyor, siz kabul etmiyorsunuz sanki. Kendi yüküm, kendi çilem kendime yeter gibilerinden. Siz de yiyelim, içelim, biz de gülelim, oynayalım diyenler var etrafınızda.
Sizi yaptığınız, başarılı olduğunuz şeylerden vazgeçirtmeye çalışanlar var. Üstünüzde bir baskı var. Bu baskıdan kurtulabilirseniz çok iyi yerlere geleceksiniz. Şu an engel olarak ama aileniz ama eşiniz iş konusunda çok baskı yapıyor. Çok karışanlarınız var. Giyiminize dahi karışıyorlar. Saygıyı yitirmeden devam ettirebilirseniz her şey çok güzel olacak. Herkese böyle bakın, burada bir mavi boncuk dağıtan bir kişi var. Buna yanaşmayacaksınız. Üzer sizi bu. Çok üzer. Yani ömrünüz boyunca üzülmeye de devam edersiniz. İnsan ne istediğini kendi bilir. Nasıl bir insan istediğini bilir. Bir masa başında oturan bir kişiyle bir görüşmeniz olacak sizin. Bu avukat olur ya da doktor olur. Hangisi ise. Şu bir iki ayın içinde hemen görüşmeniz olacak. Bu problemi de çözeceksiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlarım.